Rüyada gül görmek ne anlama gelir? Rüyada gül görmek hayra, iyiliğe ve güzelliğe yorumlanır. Özellikle rüya sahibinin sevdiği insanlar tarafından hatırlanmasına, güzel bir şekilde anılmaya, sevinçli olaylara, müjdeli haberlere, çocuk sahibi olmaya işaret eder. Rüyada kırmızı gül görmek ise tutkuyu, ilişkiyi, inceliği sembolize eder. Kırmızı gül görmek aşka da işaret eder. Rüyada pembe gül görmek kazanca, mutluluğa, şöhrete işaret eder. Rüyada gül hediye almak ise güzel kokulu kırmızı gül buketi almak olumlu bir haber olarak ifade edilir. Mutlu ilişkiler içerisinde olmanıza, aile huzuruna, mutluluğuna delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.